Günaydınlar, herkese merhabalar. Ee, güzel bir e, karlı bir sabahta, pazar sabahında erken bir saatte sizlerle beraberim. Yürüyüş yapıyorum şu an. Ee, simit alma görevini üstlenmiş bu şekilde fırına doğru ilerliyorum. Dün çok güzel, gece çok güzel bir kar yağdı. Geç saatlere kadar insanlar karda e, oyun oynadılar. Şimdi sabahın erken bir saati ve sessizlik var. Biraz şöyle size etrafı da göstereyim. Şu şekilde karlı güzel bir manzaramız var. Ee, ben de fırına doğru ilerliyorum. Ee, tabii ki bir İzmirli olarak gönül ister ki boyozları kapmak, böyle gevrekleri kapmak. Ama çıtır bir İstanbul simidi de işimizi görecek herhalde. Fena olmaz. Ee, dünkü videoda arkadaşlar bir parça e, bir videoda e, bir e, kartımı e, Chinese Cookies destesini kullanmayı unutmuşum. E, ve bugünkü e, Instagram e, hesabımdan minik bir paylaşım yapacağım. Bunu da buradan duyurmak istiyorum. E, çok böyle uzun bir paylaşım olmayacak. Kısa, hani halimize ne çıkacak şeklinde minik minik kartlar seçeceğim. Amaç o desteği de kullanmış olmak olsun. Çünkü e, paylaşımda, videoda böyle uzun uzun bağlandıra bağlandıra da buradan şimdi kartlar seçeceğiz deyip kartlar seçmeyi unutmuşum. Hem onu da yerine getirmiş olacağız. Hepinizi öpüyorum. Güzel bir sabah diliyorum. Güzel bir pazar günü diliyorum. Sizleri çok seviyorum.